Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Diamond Ring attı lan. Hayda. Hayda. Ben dedim buradan bir gün drop alacağım diye abi. <laughs> Ben dedim abi buradan bir gün alacağım.
C'deyim ben zaten.
Böyle, hayırlı olsun.
Hadi Bak böyle, böyle pas atsın.
Hadi.
üç bin iki yüz daha çekerim bak.
Hadi baba.
Drop atmasa bile üç bin iki yüz daha çekerim.
Aha.
Aa geldi geldi.
E P.
E P.
Oo, iyi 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 iyi.
İyisin. Iron ne?
Aha,
Iron ne? Arada gitti.
Bir şey söyleyeyim mi Atakan? Böyle
baba burayı klip alın ya.
Drop atmasa bile ben çıkartırım yani. Alırım üç bin iki yüz daha atarım.
Kanka üç yüz ne? Sıfır metre seti iki yüz on. Ya düz hesapladık oğlum. Düzden. Yani piyasa fiyatı. Bak otuz, altmış. Şunlara da biz otuz dedik. yüz elli oldu. Şunlara kırk kırk dedik. Ne etti? iki yüz otuz. Şunlara yirmi, on beş, otuz beş dedik. iki yüz otuz, iki yüz altmış beş. Şuna yirmi dedik. iki yüz seksen beş.
Dostum.
Şuna on beş dedik.
Dön yaklaş Felon'un altına doğru hazır. Inferno, Inferno hazır. Vur Inferno. Vur iki nova seri çok güzel.
Çok iyi mana çektim bak, çok iyi mana çektim.
vur oraya, Vur oraya, vur oraya, vur oraya, vur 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 vur. Bırakma. Aferin lan, aferin. Geri gel şimdi kanka geri. En sola döndük. Gel en sola gel.
Aldım.
Yaklaş, mana bas hazır. Felon'un soluna soluna hazır. Vur. altmış kırk beş vurdun. altmış kırk beş vurdun. Felon'un altına döndüm. F R otuz üç bak, F R otuz üç. At F R otuz üç. At L R otuz üç. At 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 at. L R kırk beşlerle hazır. At L R kırk beş yetmişlerle hazır. Vur şimdi vur. Vurdun yetmiş. Hemen kanka Felo'yu tuttun, tekledin. Seri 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 Felo'yu tekle. Seri Felo'yu tekle. altmış vuracağız sonra. Bak altmış hazır. Vur şimdi altmış sağla.
Felo düştü kanka.
Vur altmış kırk beş vur. Peri var bende. Peri var. altmış kırk beş vur.
Bizde
bizde bizde bizde bizde.
Al Aldım aldım aldım.
al al al. Lan ne aç köpeğim ha.
Gel geri gel geri gel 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 takip et beni.
Geleceği görüyorum.
Ne dedim? İkiye aldım, küçüldün bak yanımda küçüldün, gel yanıma gel. W ile burada.
Benim böyle bir huyu var ya. Ya şel atıyor ya böyle bir takı bakı atıyor.
Al klip. Al klip. Al klip. Al klip abi. Al klip abi. Al klip abi.
Aldım onu ben.
Ben de bir yere
Bırakma Feri'yi, bırakma Feri'yi. Felon'un altına, önüne. Birliğinin üstüne hazır. Koş. Tor düştü sollu. Ortasına bas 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 bas.
Of. Klip alsanıza burayı. Güzel düştü orası.
Baslara baslara
Aha iki tane daha attı. <laughs> Güzel güzel at at. Oho iki tane daha attı. Klip alsana. Allah rızası için klip al. Abi klip alsana kurban olayım. Bak klip al. Bak bunu kaçırma. Ee, moderatör burada mısınız? Aha üç tane üç tane de jöl- şey attı. Le- Refinat attı. Abi burayı klip almazsanız var ya bak bozuşuruz ha.
Kardo ben yatıyorum yavaştan. Kankam çok teşekkür ederim. Ben yayını kapatacağım zaten bu Monster'dan sonra. Hep beraber artık. Yarın hallederiz. Evet evet kusura bakma bu arada. Ee, yetiştiremedik. Ama senin canın sağ olsun kanka. Sen her zaman desteğini sağlıyorsun. Ben de eşeklik kapatamadım laf lafı açınca. O ne lan? Gider ayak şamarladık abi. Güzel. Muhammed'i sabah yap. <laughs> Bana bak lan. <laughs> Bereket power. Gider ayak abi kapanışı yaptık. Durdu durdu. Belt of Harpy çıktı, bir de bu çıktı. Güzel abi. Nicer Dicer.
Neydi bu çocuğun ismi, Eren miydi?
Eray.
Eray Eray.
Eray.
Ruh hastası lan bu, tam mal ha.
Bu, bu ciddi anlamda ruh hastası.
Bu tam bir mal amına.
Bunu cidden yakından görmek çok istiyorum ben. O kanalda kimseyi görmek istemiyorum.
Aha. Lan ne attı lan? Yes Unique dedi.
Ha, buldum.
Aha pet attı lan. Ne peti lan bu?
Oha. Dragonfire mı?
Bu kanka Full Vuitton Pet Transformation Scroll diyor.
Ha ben de
Oo iyi iyi o iyi. İyi para ediyor.
Oha.
Bu neymiş lan böyle?
Nasıl ama?
Oğlum bu Nuri'dekinden değil, bu daha farklı bir şey. Ben bunu ilk defa gördüm ha.
Evet, efsane efsane bir şey ya. <laughs> O baksana kanka çok güzel yaratık ya. Dur şunu şöyle yapalım. Her- herhalde abi şu an en iyi peti çıkarmış olabilme ihtimalim. Oğlum efsane duruyor lan. Vallahi efsane. U T C boss'u. Pusula falan satılmıyor doğru. Büyü de mi var bunun? Köpek şeklinde, pet şeklinde var mı büyü?
Tıkladım tamam mı? Geldim buradan şuna tıkladım. Üç kere karının sağ gözüne tıkladım bak. Tamam mı? Bu açıldı. Hemen geri çıktın. Bir daha tıkladım bak hop. Close dedim. Bir daha tıkladım. Geldin kanka. Random'un tamam mı? Sağ alttaki ikinci dalgaya tıkladım bir tane bak. Bir tane sola tıkladım bak. Tam noktayı koordinat çok önemli. Bir tane de sol üstteki araya tıkladım bak ama soru işaretine gelmeyecek tamam mı bak. Tıkladın kanka. Forget'in tam bir yazısının üstüne tamam mı? Bak, tam bir yazısının böyle alttaki o birleşen yer var ya, tam oraya bir kere tıkladın abi. Exchange'e bastın.
Priest Shell'i aldın ha, hiç sıkıntı değil. Bundan şimdi <laughs>
Göstereyim ben hatta. Tam gece yarısı. on bir elli dokuz elli dokuz. Rosetta bir. Burada duruyor yani. Bir şekilde gidemiyoruz adamın üstüne. İçeride göstersem bir gösterebilirim. Itemlarını çok merak ettim. Ne var acaba? Ban yediğinde endişe etmeyeceği kadar boş bir çar mı? Gerçi bunu tırnak makasıyla da kesersin ki.
Yani içeri girip bakamıyoruz.
Alttan tarih de geçelim şöyle, evet bak. bir iki K S C'si var.
O çizgi var ya e, şey çizgiye bas zaten çıkıyor.
Yo, yo, aldım aldım biliyorum. Böyle bir durum var. Ee, İnşallah ilgilenilir. Ben boş geçileceğini düşünmüyorum zaten, bu bariz yani. Bunun artık bir şeyi yok. Nasıl ispatlanacak başka? Bundan başka da artık ispat yolu yok. Neyse kankam, teşekkür ederiz bize yardımcı olduğun için. Görüşürüz. Şunu da al kafana. <laughs> Zehir attım adama.
Abi. Ya benim kesime niye dalıyorsunuz beyler? Zaten beş beş geldi arkadan. O değil, eksi ölecektim. Ama adamı gördün mü? Bak. Abi adam şuradan buraya yere vurma vuruyor ya. Bak şurası kanka bak. Tam mouse'u işaretlediğim yer. Adam beni yere vurmayla aldı beyler. Bak görüyorsun değil mi? Şuradan buraya yere vurma nedir abi? Ya karakter şurada ya. Sizce normal mi?
Skrillex geliyor, geliyor. Skrillex mükemmel yakaladı. Yok böyle bir yakalama. Ha.
Kapıyı kırmayın. Bir saniye. Kiraz bir daha debuff o- kür olmayayım değil mi? Dayak yiyorum ben çok. Bak gel buradan kıracağız. Şuna basıyorsun. Şuna basıyorsun. Bir de şuna basıyorsun. Ve D C flash düşüyor. <laughs> Arkadaş ya. Bu elemanın iki tane Leonar'ı var.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.